Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Pençe-Kilit operasyon bölgesinde şehit olan askerimiz uzman Mustafa Demir, Allah'tan rahmet, ailesine başsağlığı ve sabır diliyorum. Milletimizin başı sağ olsun. Pençe-Kilit operasyon bölgesinde şehit olan askerimiz uzman Mustafa Demir, Allah'tan rahmet, ailesine başsağlığı ve sabır diliyorum. Milletimizin başı sağ olsun. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Mustafa Demir şehit olmuştur arkadaşlar. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğen atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve beğen atmayı unutmayın arkadaşlar. Mustafa Demir şehit olmuştur arkadaşlar. Allah rahmet eylesin. Mekanı.